Arkadaşlar, bugün birlikte Vız Vız'ın özel şeylerini tanıtacağım. Kediler dört ayak üstüne düşerdir ve kemik yapısı bizden daha değişiktir. Ağızları aynıdır bizden, evet ama küçüktür. Ve böyle efsaneviler var. Kediler dört ayak üstüne düşer diye. O gerçek mi, yalan mı? Kimse bilmiyor. Tamam, bu Vız Vız uyukan bir şey. Şu an ödüm patlıyor.
Ama çok güzel uyuyor baksana.
Evet, çok güzel uyuyor. Yanında ablama yatıyor.
Yanıyor ya.
Çeneleri çok kuvvetlidir, değil mi?
Evet.
Kemikleri
Etleri bile çiğneyebilir. Kemikleri de kırabilir. Bizim ağzımız öyle şeylere dayanamaz. Ve bunların kulak duyuları daha hassastır ve daha duyurgandır. Ve burunları çok iyi koku alır. Arkadaşlar, bıyıkları da göremedikleri için gecede öyle hissetmelerini sağlar. Ve kediler yemekleri çiğneyebilirler. Çiğneme özellikleri 1 yaşında da vardır. Evet ama süt emerler o zaman da. Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşürüz.